Kutluyoruz.
AK Parti ailesi olarak İYİ Parti ailesinin başta genel başkanınız olmak üzere tüm teşkilatlarınızın, üyelerinizin, gönüldaşlarınızın Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyoruz. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, afiyetle geleneksel hale gelmiş bu siyasi partiler arasındaki güzel sürecin Kurban Bayramı'nda eski günlerdeki gibi olmasını arzu ediyoruz. Tabii bu süreç Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Sağlık Bakanımızın koordinasyonunda, Bilim Kurulumuzun yönlendirmeleriyle hükümetimizin almış olduğu kararlarla yürütüldü. Büyük bir gayret, büyük bir çaba ortaya kondu gerçekten.
Daha sonra bu pandemi sürecinde AKP'nin
Bu konulara girersek Şenol Hanım, bayram ziyaretlerimizde bilmiyorum siz daha önce katıldınız mı ama ben yaklaşık 10 senedir bayramlaşma programlarındayız. Biz genelde hani bu kadar detaya girmediğimiz için ama girerseniz ben de girmek zorundayım.
evet, aynı çok detaya girdiğiniz için ben bir temenni
Ona göre isterseniz bu diyaloğu sürdürelim. Evet, ama her girdiğiniz konuda ben de o konuya ilişkin duruşumuzu, hassasiyetimizi ifade ederim.
bakın temennide bulundum.
Evet.
Olması gereken
Tabii uzak böyle.
işte ölüm sayısı bizde az, biz daha iyi yönettik değil. İtalya'da %80 ölüm oranları bakım evi kaynaklı. Bizim kültür değerlerimiz yaşlılarımızın büyük çoğunluğunun kendi evlerinde çocukları, aileleri tarafından bakılmasından kaynaklı zayiatımız daha az oldu. Bunları hepsini değerlendirmemiz lazım. Şehir hastanelerin çok büyük sıkıntıları da var. Bir 15 günlük o pandemi var.
Bu konular sizin görüşünüzdür. Ama dediğimiz gibi milletimizin görüşü ve milletimizin ortaya koymuş olduğu irade bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın zaten ne kadar kucaklayıcı olduğunu, bu millete hizmet etme konusunda gayretlerini ortaya koyuyor, gösteriyor. En temel gösterge sandıktan çıkan sonuçtur. Artı milletin gönlünde edinmiş olduğu yerdir. Az önce de ifade ettim. Biz sadece Türkiye değil tüm dünyaya el uzatan bir durumda olduk şu anda.
Bu
Birileri evet elinizi avuşturarak işte istihdamda, işsizlikte şunlar olsun diye geçmişten itibaren büyük beklenti içerisinde, pandemi sürecinde bile sıkıntı yaşansın da farklı bir şey olsun diye beklenti içinde olanların bütün beklentilerinin boşa çıktığı bir dönemdeyiz.
evet, bizim ülkesinde maskeyi bile doğru dürüst dağıtamayan
Az önce zayiat dediniz. Hiçbir kaybı biz zayiat olarak değerlendirmiyoruz. Her can bizim canımızdan kopmuş gibi şu anda.
hiç öyle, ben insanlarla ilgili söylemedim bu konuyu.
Yo, zayiat olarak ifade ettiniz.
Sayın lütfen konuları saptırmayalım. Bakın öyle değil.
<laughs> Allah muhafaza gerçekten.
Yani kayıp genel her her can bizim için çok önemli.
Biz her bir can, her bir vatandaşımızın sağlıkla bu süreci götürmesi, daha fazla canımız gitmesin diye büyük çaba içerisindeyiz. Sağlık Bakanımızın duruşu, her gün ekranlardan şeffaf şekilde bilim komisyonuyla zaten ortak alınan kararlar, katkı sağlamak isteyenlerin katkılarını rahatlıkla ileteceği platformlar var. Meclis çalıştı, Bir ay boyunca henüz işte bu hafta tekrardan meclis çalışmaları başlayacak. Aramak isteyen, önerisini sunmak isteyenlerin de her kanaldan ulaşabileceği imkanlar söz konusu. Şu an bir bayramlaşma programındayız. Hiçbir bayramda böyle bir üslup, böyle bir giriş olmamıştı. Bunu da herhalde siz ilk defa daha önceki arkadaşlar bilgi vermediği için olduğunu düşünüyorum. Çok doğru bulmadım.
Hayır.
Ben nezaketimi bozmuyorum bayram olduğu için. Biz sizi misafir etmiş gibi değerlendiriyoruz. Ama dediğim gibi Türkiye'nin seçilmiş Cumhurbaşkanı, siz ona üslupla ilgili burada bayramlaşma programında nasıl üslup kullanacağıyla ilgili söz söyleyemezsiniz.
Biz
Ben bu sözü size söyletmem. Tamam. Biz AK Parti olarak İYİ Parti'ye hayırlı bayramlar diliyoruz.
hayırlı bayramlar.
Görüşmek üzere.
Bayramınız bayram olsun.